Bazen, her şeyi en küçük ayrıntılı olarak planladığımız kadarıyla, hayat beklenmedik talimatlar alır. Sanki her siren tehlikenin geldiğine dair bir uyarı gibi, her an kötü bir şeyin olabileceği hissiyle sürekli yaşadığınızı hayal edin. 25 yıllık bir kız olan Ashley Biggs'in, günün son teslimatını bir pizza şoförü olarak yapmak için dışarı çıktığı 20 Haziran 2012 gecesi tam olarak bu oldu. Kimse bunun son geziniz olacağını hayal edemezdi. Ertesi sabah Ashley'in arabası ve cesedi komşu bir ilçede bulundu. Müfettişler suçtan sorumlu kişiyi tanımlamak uzun zaman almadılar. Ancak, yıllar içinde şüpheler ortaya çıktı, katil tek başına hareket ettiler mi? Hapishanede yapılan bir itiraf ve uzun süre gizli tutulan bir kayıt, sonunda ikinci bir saniyenin katılımını ortaya çıkaracaktır. Ama birisinin Ashley'in hayatını bu kadar acımasızca almasına ne sebep oldu? Kim böyle trajik bir sonu hak ettiği noktaya kadar rahatsız olurdu? Ohio'daki Summit ilçesinin güneybatısında küçük bir kasaba olan New Franklin, huzuruyla bilinir. 14.000'den az nüfusa sahip olan belediye, Portage Lakes Eyalet Parkı ve tarihi Lake Tutor House gibi doğal güzellikle çevrili basit bir yaşam tarzı sunmaktadır. Konut sakinleri misafirperver ve şehir genellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en güvenli olanlar arasında görünür ve suç oranları ulusal ortalamadan %61 daha düşüktür. Bu nedenle, Ashley Biggs'in öldürülmesi yerel toplumu derinden salladı. Ashley Nicole Biggs, 9 Ocak 1987'de New Franklin'de doğdu ve üvey babası Kimanne Biggs ve Ted Greenstein'ın tek çocuğuydu. Çocukluğundan beri, sevginin koşulsuz olduğu bir evde yaratılan her zaman gülümseyen ve neşeli tatlı bir insan olarak tanımlandı. 17 yaşındayken, bir paten pistinde çift toplantı sırasında 25 yaşındaki Chad Job ile tanıştı. İkisinin hemen bir bağlantısı vardı ve çıkmaya başladı. Zamanla birlikte yaşamaya gittiler ve bir yıl sonra bir kızı Grace vardı. Ancak ilişki bozulmaya başladı. Yakın arkadaşlar Chad'in agresif olduğunu ve hatta Ashley'e çarptığını bildirdi. Sonundan sonra, 2008'de Ashley, Amerika Birleşik Devletleri ordusuna katıldı ve Gracie'in velayeti Chad ile bıraktı. Silahlı kuvvetlerden geçişi kısaydı, şiddetli bir astım nedeniyle düşük bir tıbbi alındı ve eve döndü. Sivil hayata geri döndüğünde, Ohio, Akron'daki bir domino franchise'ında pizza teslimatı olarak çalışmaya başladı. Şu anda Britney Dunston ile bir ilişki başlattı. Hayatını yeniden inşa etmeye kararlı olan Ashley, Gracie'in muhafızları için yargı savaşı yaptı. Uzun bir süreçten sonra, Chad'i öfkelendiren kızının tam velayetini aldı. Tehditler başladı ve Ashley, kendisine ve Britney'in güvenliğinden korkarak ona karşı koruyucu bir önlem istemek zorunda kaldı.
20 Haziran 2012 gecesi, 23.42 civarında, Domino's'a bir pizza talebi geldi. Kendini Ven olarak tanımlayan bir kadın, New Franklin'deki bir iş adresine teslim edilmek üzere yarım biberli pizza, yarım mantar görevlendirdi. Görevli olan Ashley'i teslim etmeyi teklif etti. Talimatlar açıktı, pizzayı binanın arkasında bırakmalı. 23.45 civarında işten ayrıldı ve takım birkaç dakika içinde geri dönmesini bekledi, yer yakın ve sokaklar boştu. Ama bir saat geçti ve Ashley geri dönmedi. Endişeli olarak, yönetici de onun hakkında hiçbir haberi olmayan Britney ile iletişime geçmeye çalıştı. Alternatif olmadan, Yeni Franklin polisini saat 1:21'de aradı. Temsilciler kuruluşa geldi ve Ashley'in bir saatten fazla bir süre teslimat için ayrıldığını ve geri dönmediğini açıklayan yöneticiyle konuştu. Polis referansları toplarken, Britney pizzacıya geldi ve eşine ne olduğunu bilmek için umutsuz. Ajanlar, Turkey Foot'taki yolunun kenarındaki karanlık ve izole bir ticari alan olan teslimat adresine gitti. Orada Ashley'in arabası, gri bir Ford Boa bulamadılar, ancak yerde büyük miktarda kan fark ettiler ve dağılmış paralar. Çok ciddi bir şey olduğu açıktı. Kaybolma vakası olarak başlayan soruşturma, şiddet suçunun ana hatlarını kazandı. Polis, birisinin Ashley'i ıssız yere çektiğinden şüphelendi, muhtemelen rutinini bilen biri. Gece işininki. İlk adım, müfettişlere Ashley'in Chad ile çalkantılı ilişkisini anlatan Britney'i dinlemekti. Gracie'in muhafızları ve Ashley'in Chad tehditlerinden sonra elde ettiği koruyucu önlem hakkındaki yasal anlaşmazlığı detaylandırdı. Britney ayrıca Chad'in ilişkileri hakkında derin bir kızgınlık yarattığını ve Ashley'in biseksüel olduğu gerçeğini onaylamadığını açıkladı. Ona göre, şimdi başka biriyle yaşayan bir kadın tarafından bırakıldığını ve hatta Gracie'in bu etki altında yaratılmasını istemediğini söyledi. Britney, Chad'in onun hakkında sahip olduğu tüm bilgileri sağlayarak araştırılması gerektiğinde ısrar etti. 21 Haziran'da saat 3:30'da polis Chad Jobe'un evine gitti, ancak yanıt alamadı. Bir arama emri beklerken, kayıtlarında yeni bir kontrol yaptılar ve teslimat yerine yaklaşık 800 metre farklı bir adrese kaydedilen siyah bir Lincoln Navigator'a sahip olduğunu buldular. Ajanlar oraya gitti ve mülkün Chad'in büyükanne ve büyük babasına ait olduğunu buldu. Geldikten sonra, bir ahırın yakınında, arkaya park edilmiş siyah bir araç gördüler. Ahıra ek olarak bir orman alanı vardı.
Arabanın içinde 4 çocuğu olan bir kadın buldular, Chad'in yeni karısı Erica Job. Erica, aile çocuk aramaya çağrılırken tanıklık etti. Polis, çocukları almak için ailelerinin gelişini beklerken, bir tavuk kümesinin arkasındaki orman alanından bir gürültü ekibin dikkatini çekti. Bir grup ajan karanlığa girdi, bitki örtüsü arasında Chad saklanmasına kadar el fenerleri ile yolu aydınlattı. Çevreye birleşmeye çalışıyormuş gibi kamuflaj kıyafetleri giymişti. Polis araçlarına yönlendirildikten sonra, ışıklar giysilerindeki karanlık noktalar ortaya çıkardı, şüphesiz. Chad hemen tutuklandı, ancak ormandaki varlığı ve Ashley'in nerede olduğu sorulduğunda, işbirliği yapmayı reddederek sessiz kaldı. Erica, bir avukatın varlığını isteyen herhangi bir soruyu cevaplamayı da reddetti. Çocuklar Chad'in büyükanne ve büyük babalarına teslim edildi, çift, her ikisi de aynı kaçak davranışı sürdürdüğü polis karakoluna götürüldü. Ancak müfettişler zaman kaybetmediler. Bir ekip bir arama emrinin hazırlanması üzerinde çalışırken, bir diğeri güneş doğar doğmaz Ashley'in ortadan kaybolmasına geri döndü. Daha önce tanımlanmış kan pudingine ek olarak, yerde sürükleme izleri ve küçük beyaz noktalar, bir taser dartın karakteristik kalıntıları buldular. Kanıtlar planlanan bir saldırı önerdi ve pusu şüphesi güç kazandı. Aynı zamanda, ikinci bir grup Chad ve büyükanne ve büyük babasının mülkleri hakkındaki arama emrini gerçekleştirdi. Chad'in bulunduğu ormanlar arasında tavuk kümesinin eteklerinde, ajanlar büyük bir pala içeren bir sırt çantası keşfetti. Zemine dağılmış bir neopren maske, eldiven, bir taser, endüstriyel bant ve büyük plastik kelepçeler vardı, binalarda kullanılanlara benzer. Maddelerde kan izleri tespit edildi. Set, şiddetli bir soygun için hazırlanmış bir kit gibi görünüyordu ve araştırmacılar, önemli bir keşifin eşiğinde olduklarını hissettiler. Bu kanıtlara dayanarak, helikopterler ve dalış ekipleri, Ashley veya aracının herhangi bir izini bulmak için bölgeyi temizlemek için seferber edildi. Bir an için, anonim bir bağlantı her şeyi değiştirene kadar davanın çıkmaza ulaştığı görülüyordu. Komşu bir belediye olan Wayne County'de yaşayan bir polisle temasa geçti. Bir tepenin tepesinde bulunan evinin bir mısır tarlası manzarasına sahipti. O sabah uyandığında, plantasyonun kenarında parlak bir şey fark etti ve şüpheli yetkilileri uyarmaya karar verdi. Olay yerine geldikten sonra, ajanlar Ashley'in arabası için gri bir Ford Boam Taurus ile karşılaştı.
Aracın içinde ürkütücü bir sahne, bir kadının vücudu arka zemin üzerinde, bilekler ve ayak bilekleri üzerinde endüstriyel kelepçelerle bağlanmıştı. Bunlardan biri boynuna sarıldı ve yüzünde morumsu renk, boğulma işareti vardı. Taser iplikleri vücudundan çıktı ve atma izleri görünürdü. Bir sonraki çanta ve sonuncusu sağlam pizza ile Hala Pizzas teslimat üniformasını giydi. Rica etmek. Direksiyon başında 23.42'de verilen sipariş de dahil olmak üzere o gece teslimatların yapıştırıcıları. Ceset, Summit County Adli Tıp Kimlik Enstitüsü'ne gönderildi. Ashley'in annesi Kimberly ile temasa geçildi ve kızının olası dövmelerini sordu. Kollarında iki yıldızın varlığını ve göbek detaylarında onaylamaya izin veren bir tasarımın doğruladığını doğruladı, aslında Ashley Bixby'di. Chad resmen cinayet şüphesiyle tutuklandı, ancak işbirliği yapmayı reddetmeye devam etti. Ayrıca, onu doğrudan suçla ilişkilendiren hiçbir kanıt yoktu, serbest bırakıldı. 22 Haziran 2012'de şef doktoru Dr. Lisa Kohler Ashley'in otopsisini gerçekleştirdi. Rapor, bir ölüm nedeni olarak kelepçeyle boğuklaşmanın yanı sıra kafatasında, yüz ve vücuttaki künt travmaya ve bileklerde ve ellerin arkasında savunma yaraları olduğunu gösterdi. Ashley'nin kan örnekleri Chad'ın kıyafetlerinde ve nesnelerinde bulunan izlerle karşılaştırıldı, sonuç uyumluluk için pozitifti. Soruşturmalar ilerledikçe, Ashley'in ailesi ve arkadaşları polise acı çektiği istismarları açıkladı. Ortağı Britney, Chad'in Haziran 2012'de Grace'in tam koruyucusunu aldıktan sonra onları şiddet tehditleriyle takip ettiğini söyledi. Aynı ayın 24'ünde Chad Job resmen cinayet ve kaçırma nedeniyle suçlandığını söyledi. Kefalet 1,5 milyon dolar olarak belirlendi ve duruşma sırasında ölüm cezasıyla karşılaşabileceği konusunda bilgilendirildi. 26 Şubat 2013'te Chad bir mahkeme anlaşması kabul etti ve nitelikli cinayet, hırsızlık ve kaçırma da dahil olmak üzere 9 suçlamadan suçluydu. Parole hakkı olmadan ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. İlk bakışta dava kapalı görünüyordu, katil parmaklıklar arkasında. Ancak bir soru devam etti, Ashley'in arabasının keşfine yol açan anonim bağlantı bir kadın tarafından yapıldı. Müfettişler, Chad'in her iki aracı da tek başına Wayne County'deki mısır tarlasına süremeyeceğini biliyorlardı. Bu şüphe, dedektif Michael Hitchings'i New Franklin'den tuttu, Chad'in mahkumiyetinden sonra bile ilgisini çekti.
Hitchings, soruşturma tam değildi çünkü ilgili diğer kişiyi tanımlayamadık, dedi. Diyerek şöyle devam etti, bir kadının katıldığına inandık, çağrı yapmak, muhtemelen arabalardan birini sürmek, Chad her ikisini de süremezdi. Şüphe Erica'ya düştü, ancak onu suçlamak için somut bir kanıt yoktu. Polisle ilk temastan bu yana soğuk davranışlar göstermişti, bizimle avukat olmadan konuşmayacağını söyledi, diye hatırladı bir ajan. Çoğu insan bir kaybolmayı öğrenmekten endişe eder veya heyecanlanırdı. Hiçbir tepki göstermedi, bu da beni en başından şüphelendirdi. İlk aramalar sırasında bir ayrıntı dikkat çekti, 20 Haziran 2012'de bir Walmart mağazasında satın alınan ön ödemeli bir telefonun satın alma makbuzu. Güvenlik kameraları görüntüleri Chad, Erica ve çocukları tarihte terk eden çocukları gösterdi. Her ne kadar kesin bir katılım kanıtı olmasa da soruları gündeme getirdi. Erica, Chad'in tutuklanmasından sonra hayatına devam etti, bir cümle beklerken boşanma talebi yaptı ve Chad'in çocukluk arkadaşı Mike Stefano ile bir ilişkiye başladı. İkisi evlendi ve Chad'in mahkumiyetinden kısa bir süre sonra birlikte bir oğlu vardı. Ama ihanet, Chad için, yutmak için zor bir darbe oldu. Tutuklandı, Erica'nın hayatındaki değişiklikleri uzaktan izledi, kendisine bir hakaret gibi görünen değişiklikler. Ve cezasına hizmet ederken bir soru cevapsız kaldı, Erica bu kader olaylarına ne kadar katıldı? Yıllar geçtikçe, çocukların hapishanede Chad ziyaretleri giderek daha nadir hale geldi. Erica yeni evliliği ve yeni yaşamıyla daha fazla ilgilenmeye başladığında, bir zamanlar sık görülen toplantılar tamamen kaybolana kadar azalmaya başladı. Bu süre zarfında Chad ve Ashley'in kızı Grace, babasıyla mektuplarla iletişim kurmaya başladı. Evde yazılmış çizgilerde, kız Erica'nın bakımı altında duygusal, fiziksel ve psikolojik istismarla işaretlenmiş günlük bir yaşam ortaya çıkardı. Hareketli bir samimiyette, üvey anne ve yeni aile ile ne kadar talihsiz yaşadığını açıkladı. Sözleri ve çaresizlik dolu Grace, Chad'den artan bir hayal kırıklığı beslendi, kızını koruyamadığı suçluluk, öfke ve iktidarsızlık karışımı. Barların 4 yıl sonra, beklenmedik ve belirleyici bir jestle Chad sessizliği kırmaya karar verdi. Dedektif Michael Hitching'e Ashley'in davasını araştıran bir mektup yazdı. Bu itirafta, Chad önemli detaylar açıkladı, Gehen takma adını kullanarak Pizzeria ile bağlantı kuran Erica'dı, onu Lincoln Navigator'daki suç mahalline götüren planın arkasındaki zihindi.
Buna ek olarak, Chad araştırmacılardan, dava için belirleyebilecek kanıtları olduğu için annesi Cindy Job ile konuşmalarını istedi. Otostop ve ekibinin ihtiyacı olan buydu. Ashley'in cinayetinden neredeyse 6 yıl sonra Ocak 2018'de müfettişlerle buluşmayı kabul eden Cindy ile temasa geçtiler. Toplantıda Cindy, polise, suçtan 2 yıl sonra Mart 2014'te Erica ile yaptığı bir konuşmamın kaydını verdi. Seste, Erica cinayet hakkında açıkça konuştu, açık ya da mazeretler. Sesi, sakin ve sağlam, zorlama altında değil, aktif bir suç ortağı olarak hareket ettiğini açıkça belirtti. Göze bir göz, çağrıyı yapan ve toplantıyı işaretleyen sen olduğunu söyledin. İnkar etmenin bir yolu yok. Kendilerini söylediğin şeyleri yargılayacak olsaydık, şöyle dedi, Chad bu senin rolünüz olduğunu, tam olarak sorduğunu ve tam olarak sorduğunu söyledi. Çok ama bir siren duyduğumda. Kayıt nedeni sorulduğunda, Cindy bunun oğlu için bir tür sigorta olduğunu açıkladı. Müfettişler, Erica'nın sadece Chad'e ihanet ettiğini değil, aynı zamanda büyükannesini büyükannesinden uzaklaştırdığını ve derinden Cindy'yi yapan bir mesafe yarattığını fark ettiler. Polisin gözünde, Chad'in Ashley'in kızgınlığının, Craig'in koruyucusunu kaybettikten sonra yoğunlaştığı ve Erica'nın suçluluğunun ürkütücü bir uçak haline geldiği açıktı. Birlikte bir tuzak tasarladılar. Erica, Ashley'in çalışacağının farkında olan dominosu Kader Gecesi olarak adlandırdı. Şehrin ıssız bir bölgesinde, o zaman hareketin nadir olduğu bir adres seçti. Sonra Chad, çocuklar ve kendileri ile sahneye çıktı ve Ashley'in gelişini bekledi. Plan basitti, Ashley binanın önüne park etmeli ve pizzayı teslim etmek için arkaya gitmeli. Talimatları takip edene kadar ve mülkün arkasına geldiğinde Chad ve Erica tarafından şaşırdı. Bir taser ile Chad onu hareketsizleştirdi ve herhangi bir reaksiyonu önledi. Sonra bileklerini ve ayak bileklerini, bilinçsiz hale getirene kadar dövmeden önce plastik kelepçelerle bağladı. Son darbe, kümelerden biriyle geldi, onu boğmak için kullanıldı. Suçtan sonra Chad, Ashley'in cesedini arabasına geri sürükledi ve Erica ve çocuklar onu başka bir araçta takip etti, Wayne County'de bir mısırdan sürdü ve kurbanın cesediyle arabayı terk etti. Erica daha sonra onu Chad'in büyükanne ve büyük babasının evine geri götürdü. Chad, ormanlık bölgedeki kanıtları atarak suçsuz olacağına inanmış olabilir. Ama polisin hızı yoktu.
Ajanlar ormanda bulunduğunda izleri dağıtma sürecinin ortasında yakalandı. Şimdi, elinde bir itirafla, araştırmacılar Erica'ya karşı bir dava oluşturmaya başladılar. Ancak, meydan okuma harikaydı, ona karşı ana tanık, sadece cinayet için suçu üstlenen bir adam olan eski kocasıydı. Yine de, Erica'nın kayıttaki kendi sözleri, gönüllü ve açılmış katılımı kabul etmek, künt bir kanıttı. 11 Kasım 2019'da, suçtan neredeyse 8 yıl sonra Erica Stefano tutuklandı ve cinayet niteliğiyle suçlandı. Mahkeme, cinayet, hırsızlık ve kaçırma. Savcılık bunun zor bir savaş olacağını biliyordu. Davayı güçlendirmek için karmaşıklık yasasına dayanıyordu, Erica'nın yardımı olmadan Chad planı tek başına icra edemedi. Rollerinden bağımsız olarak, her ikisinin de Ashley'in ölümünden eşit derecede suçlu olduğu anlamına geliyordu. Buna ek olarak, suçlama Ashley, Chad ve Erica arasındaki rekabet hikayesini bilen tanıklardan gelen referanslar içeriyordu. Erica'nın duruşması, tutuklanmasından bir yıl sonra, kovuşturma davayı künt bir argümanla açtığında, terleme, sanık sadece bir seyirci değildi. Bu suçta önemli bir parçaydı. Yasa açıktır. Yasa açıktır, Ashley Biggs, açıktır, Ashley Biggs, kimin bildiği, bir başkası ile işlevi gören bir suçla işlevi görür. Savunma, stratejisini Chad'i tanımlamaya odakladı. Erica'nın avukatları için, geç itirafı kendi cezasını azaltmak ve şartlı tahliye almak için bir manevraydı. Terler, 8 yıl sonra, kimsenin katılımından hiç bahsetmemiş bir adamdan bahsediyor. Sadece 2017'de, yıllarca hapishanedeyken, ona fayda sağlayacak ayrıntıları hatırlamaya karar veriyor. Bu anı değil, başka birini kuyularının dibine sürüklemek istiyor. Sözü aşırı şüphecilikle değerlendirmek zorunda. Kendi kızının annesinin hayatını alan bir adam. Ve şimdi sorunun kalbine geliyoruz, kendi kızının annesini pusuya düşüren, döven ve boğan bir adam ve sözlerinizde ne kadar doğru olduğuna karar vermeye çağırıyorsunuz. Katilin kendisi itiraf etti, Erica'nın suçtaki iddia edilen rolü hakkında uzaktan görevden alındı. Ama işte önemli detay, o zamanlar, sadece yıllar sonra, Erica'nın Ashley'i boğacağını ilk kez ifade etti. Ondan önce, mutlak sessizlik. Tanıklık sırasında, soru alışverişi şunları ortaya koyuyordu. Vaşey geldiğinde zaten öldü mü? Evet efendim. Onu boğdun mu? Onu boğan ben değildim, efendim. Ne demek istiyorsun? Suçlu ilan ettin ve şimdi öldürmediğini mi söylüyorsun? Evet efendim.
Başka bir deyişle, suçu zaten kabul eden bir adam şimdi maksimum sorumluluktan kurtulmaya ve onu başka birine atmaya çalışıyor. Ama neden bu ani değişim? Neden şimdi bu ayrıntıyı hatırlıyor? Cevap basit, kolaylık. Chad gerçeği aramıyor, bir çıkış yolu arıyor. Ve sonra Gracie'nin ifadesi Ashley'in kızı, Erica'nın elinde yaşadığı cehennemi alenen yeniden yaşamak zorunda kaldı. İyi zamanları hatırladı, eşleşen elbiseler giydiği top gibi ama aynı zamanda çocukluğunu işaretleyen kabuslar. Her zaman oldular, dedi, frekansa ihtiyaç duyamıyor, ancak sabit oldukları kesin olarak. Erica ne yaptı? Psikolojik ve fiziksel istismar. Gracie'nin babasına hiçbir şey söylememesi için tehditler. Beni yerde tuttu ve vurdu. Bir zamanlar beni köpek dışkısı yemeye zorladı. Neden? Çünkü babamla olan ilişkimi kıskanıyordu. Bu detay kritik, Erica'nın nefreti sadece Ashley tarafından değildi. Chad ve kızı arasındaki bağı temsil eden her şey içindi. Bir çocuğa karşı sistematik zulüm haline gelen hasta bir kıskançlık. Kendini tanımlamayı reddeden başka bir tanık, daha karanlık bir portre çizdi. Erica Ashley'e olan horunu gizlemedi. Sosyal ağlarını istila etmek, e-postalarını gözetlemek, her hareketi izlemek hakkında açıkça konuştu. Ashley'den nefret ediyordu, dedi tanık. Ve cinayetten sonra Ashley'in mezarını ziyaret ettiğini söyledi. Bir zamanlar mezarda savunduğunu söyledi. Bunlar pişmanlığı olan birinin sözleri değildir. Bunlar, ölümün ötesine geçecek kadar derin bir nefreti besleyen birinin eylemleridir. 25 Kasım 2020'de 3 günlük müzakereden sonra, jüri bir karara vardı, Erica nitelikli cinayet ve cinayetten suçlu kabul edildi, ancak nitelikli hırsızlık ve kaçırma suçlamalarından beraat etti. Temmuz 2021'de cümle geldi, başına hapishane. Pitto, sadece 30 yıl sonra şartlı tahliye olasılığı ile. Ashley'in ailesine gittiğinde Erica hesaplanmış kelimeleri seçti. Bana suçu size koyarsanız, size barış getirir, kabul ederim. Chad'i eylemleri için susturmaya yardımcı olursa, öyle olsun. Bu ilişkide kendimin en kötü versiyonuydum. Asla nefret dolu bir insan değildim. Ashley'e olanları asla istemezdim. Ama işte susturmak istemeyen soru, eğer bu sonucu gerçekten istemiyorsa, neden Chad'in nefretini besledi? Neden bir hayat alma noktasına ulaşacağına izin verdiniz, hatta teşvik ettiniz? İhmal aynı zamanda bir eylem biçimidir. Ve bu durumda ölümcül bir eylemdi.
Ancak Temmuz 2022'de beklenmedik bir ciro, 9. Bölge Temyiz Mahkemesi Erica'nın mahkumiyetini iptal etti. Nedeni? Anayasanın garanti ettiği gibi, Chad, pandemi sırasında, doğrudan onunla yüzleşmeden uzaktan görevden alındığında hakları ihlal edildi. Yeni bir karar gerekecektir. Yeniden yargılanmayı beklerken Erica hala hapiste, kefalet 2 milyon dolar. Ama hasar zaten yapıldı. Ashley geri dönmeyecek. Grace annesini kaybetti ve şimdi bir daha asla hapishaneden ayrılmayacak bir babası var. Grace, Cindy ve Chad Job'un büyükanne ve büyük babası da fiyatı ödüyor. Cindy, mahkumiyetten bu yana diğer iki torununu görmedi, çünkü muhafız Ashley'in ailesine verildi. Kurbanın arkadaşları ve akrabaları için, acı her gündür ve Grace'in yaşamlarında yokluğundan daha da ağırlaşır, bu da Chad'in bencil eyleminin bir başka sonucudur. Ve Chad ve Erica'nın çocukları. Eylemlerinin sayısız hayatı yok ettiğini bilerek ebeveynlerin suçlarının ağırlığını taşımaya mahkum edildi. Grace gibi, her ikisinin de rehberliği olmadan büyürler. Sonunda, bu sadece bir ceza adaleti vakası değildir. Nefret, manipülasyon ve şiddetin nesiller boyunca uzanan bir yıkım izini nasıl bıraktığının bir portresi. Erica, Ashley'in boynunu sıkan kişi olmayabilir, ancak sadece trajedi ile sonuçlanabilecek bir planın aktif bir suç ortağı oldu. Sorumluluğunuz daha küçük değil, paylaşılıyor. Ve siz, tüm bu ayrıntıları bildikten sonra, Erica'nın hayatının geri kalanını hapishanede geçirmeyi hak ediyor mu? Yoksa adalet bitti mi? Karar nihayetinde bizim değil. Ancak gerçek kurbanların yansıması, her şeyi kaybeden ve iyileşmenin yolu olmayanlar, bu kalmalıdır.